Şunu da soruyorsunuz arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde cevaplayayım. Uyuşturucu ticareti davaları ne kadar sürer? Yeni güncel net bilgileri söylüyor. Uyuşturucu madde ticareti soruşturması ne kadar sürer diye soracak olursanız İstanbul, Ankara, İzmir özelinde söylemek gerekirse soruşturma evresini en minimum 4 ay, ortalama 6 veya 8 ay bekliyoruz. 6 veya 8 ay soruşturma evresi tamam. Daha sonrasında Ağır Ceza Mahkemesi de kovuşturma Ağır Ceza Mahkemesi evresine geçer. Ağır Ceza Mahkemesi evresinde de bir tanık dinlenilmeyecekse, buna benzer kişi hakkında tekrardan bir rapor alınmayacaksa, başka belli eksik süreçler yoksa, kişi farklı bir kişinin ismini bildirmediyse, o kişi hakkında bir araştırma durumuna geçilmediyse arkadaşlar maksimum 2 ve 3 duruşmada sonuçlanmasını bekliyoruz. İlk duruşmada zaten dosya tutuklu dosyası 2 ve 3 kişilerse ifadeler alınır ilk duruşmada. Müdafilerin ifadeleri alınır. İkinci duruşmada yeni bir durum süreçlerine istinaden zaten ilk duruşmada kesinlikle karar beklemiyoruz. Bu ifadeler alındıktan sonra Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı Sayın Savcılığa sorar. Sormak istediğiniz herhangi bir durum var mı şeklinde. Sayın Savcılık ya sorar veya sormaya gerek bir durum yoktur. Hani eksik işlemleri tamamlanmasını talep ediyoruz şeklinde. Farklı bir eksik süreç varsa, bir HTS kaydı alınacaksa, buna benzer bir rapor alınacaksa, belli eksik işlem durumları varsa Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı onların tamamlanması için ilgili yerlere müzekkere veya yazı yazılmasını ister. Tamam, o süreçler de tamamlandı. İkinci duruşmaya tekrardan ifadeler savunma alma süreci olur. Daha sonrasında dosya savcılığa tevdi edilir. Savcılık mütalasını açıklar. Ya cezalandırma ister veya beraat ister. Bu süreçleri istenen Sayın Savcılık cezalandırma talep edilirse müdafiler mütalaya karşı yazılı olarak süre talep edebilir. Bu yazılı süre talebine istenen Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı gelecek celseye kadar süre verir. Bu sürece istinaden gelecek celsede karar duruşması olur. Ortalama ne kadar olur hocam diye soracak olursanız oraya da bir ortalama 4 veya 5 ay diyelim arkadaşlar. Tamam, burada belirli bir 4 veya 5 ay sürdü. Orada 6 veya 8 ay dedik. Burada 5 ay diyoruz. Ama uyuşturucu ticaret dosyalarında Ağır Ceza Mahkemesi'nde süreçlerin 1 yıl veya 1,5 yıl olmasının en önemli sebeplerinden biri ilgili maddelerle alakalı Adli Tıp Kurumu'ndan rapor istenebiliyor. Adli Tıp Kurumu'nun işlemleri çok yoğun olduğu için hızlı bir şekilde gelmeyebiliyor. Bununla alakalı 1 ve 2 duruşma atılabiliyor. Veya kişinin bu süreçlerle alakalı belli sağlık sorunları varsa, akıl hastalığına yönelik veya farklı bir durumlar varsa bu süreçlerin araştırılması için adli tıp raporundan tekrardan yine bir rapor isteniyor. O da süreci belirli bir şekilde uzatıyor. Veya fiziki takibi yapan tutanak mumzileri, yani bu suç fiiliyatında arama el koyma işlemini yapan veya gözaltı işlemini yapan, tutuklama işlemlerini yapan tutanak mumzilerinin de bizzat Ağır Ceza Mahkemesi ifadeleri alınabiliyor. Sonuçta emniyet mensuplarımızın işleri de yoğun olduğu için çağrıldığı duruşmaya katılamayabiliyorlar zamanları olmadığı için. Daha sonrasında gelecek duruşmaya zorla getirme veya bizzat tekrardan tebligat gönderme süreçleri oluyor. Gelecek duruşmaya çağrılma süreçleri oluyor. Orada da bir Tanık ifade süreçleri olduğu için oradan da bir duruşma uzayabiliyor arkadaşlar. Başka ne söyleyebilirim size? Bir uzatan durumda kişi farklı kişilerin isimlerini veriyor ya. O kişilerle o kişiler yakalandıktan sonra onların belli soruşturması oluyor. O kişiler yakalandıysa o soruşturma sürecinin akıbetinin beklenmesi, o soruşturma süreçlerinin akıbeti bekleniyor. O da duruşmayı uzatabiliyor. Yani Ağır Ceza Mahkemesi sürecini uzatabiliyor. Tamam, oradan da uzadı diyelim. Bir yıl o dava sürüyor. Hatta tam bir yıl o süreç sürsün arkadaşlar. Daha sonrasında karar çıktı diyelim. 8 yıl 4 ay, 12 yıl 6 ay, 6 yıl 3 ay, 15 yıl, 13 yıl 9 ay bu şekilde bir cezalandırma süreci meydana geldi diyelim. Bu şekilde bir cezalandırma süreci meydana geldikten sonra arkadaşlar artık zaten 8. yargı paketiyle birlikte öyle bir yüzlü okunma tevhim süreci yok. Bu süreçlerde bizzat karar verildikten sonra gerekçeli karar hazırlanma süreci oluyor. Gerekçeli karar hazırlandıktan sonra sanığa veya sanığın müdafisine bizzat sanık ceza infaz kurumunda tutukluysa tutuklu kişiye bizzat tebliğ işlemi yapılıyor. Daha sonrasında sanık müdafisine de veya sanık müdafilerine de bizzat tebliğ işlemi yapılıyor. Tebliğ işleminden itibaren arkadaşlar gerekçeli karar hazırlanıp tebliğ işleminden itibaren 14 gün içerisinde bizzat bu istinaf kanunu yoluna itiraz süresi oluyor. Bunlar yerine getiriliyor. Dosya istinafa gidiyor arkadaşlar. İstinafta ne kadar bekliyor diye soracak olursanız 2024-2025 yargı döneminde özellikle 2024 9. 10. 11. 12. ayda süreler çok hızlıydı arkadaşlar. İstinafları çok hızlı bir şekilde bir ayda 2 ayda dönüyordu dosyalarımız. Şu an özellikle bu 2025 yılının ikinci ayından veya birinci ayından itibaren dosya yoğunluğu çok fazla arttığı için süreler çok uzadı arkadaşlar. Yani ortalama şu an istinaftan ne kadar döner diye soracak olsanız şu an 6 veya 8 ay derim. Hatta Bölge Adliye Mahkemesi kalem müdürlükleri konuştuğumuzda dosya yoğunluklarının çok olduğu bilgisi geldi. Hak veriyor sonuçta. Hızlı bir şekilde işlemlerini yapmaya çalışıyorlar. Orada da ne kadar sürede geldi diye arkadaşlar. Tutuklu dosya olsa bile yine ortalama minimum 6 veya 8 ay sürebiliyor. Oradan da 8 ay sürdü veya 1 yıl sürdü diyelim. Daha sonrasında verilen ceza zaten çoğunlukla 5 yıldan daha fazla olacağını beklediğimiz için 4 yıl 2 ay çok nadir gördüğümüz bir süreç. Bu süreçlere istinaden ilgili istinaf red kararı geldiyse arkadaşlar bu verilen karar Yargıtay ilgili ceza dairesine temyize gönderiliyor. Temyizde de arkadaşlar dosya tutuklu olsa bile yine ortalama biz 1,5-2 yıl bekliyoruz. Yargıtay dosyalar çok yoğun. İşte dediğim gibi dosyaları topladığımızda 6 veya 8 ay soruşturma evresi sürsün ortalama. Ağır Ceza Mahkemesi evresi de ortalama 6 ayla 1 yıl sürsün. 8 ay diyelim. İstinaf süreci de çok uzadı son dönemde. 4 veya 6 ayda oradan diyelim. 1,5 ve 2 yılda Yargıtay süreci dediğimizde Süreçler arkadaşlar minimum 2,5-3 yılda sürebiliyor. Uyuşturucu ticareti davaları uzun süren sıkıntılı sert dosyalar. Yine süreç biraz daha hızlandı arkadaşlar. Önceki dönemlerde 7 yıl, 8 yıl, 2013 yılından, 2014 yılından, 2016 yılından bekleyen dosyalar vardı. Onu söylemek istiyorum ben size. Yani yaşanılan net pratik süreçler bu arkadaşlar. Özellikle istinaf süreçlerinde biraz daha dosya yoğunluğundan dolayı süreler uzadı. Bilginiz olsun. Ama ben yine şu an 2025'in yaz aylarına girdik. Ben yine 9. 10. 2025'in 9. 10. 11. aylarında yine süreçlerin hızlanacağını düşünüyorum. Bakalım yeni gelen süreçlere istinaden bilgilendireceğiz zaten sizleri. Uyuşturucu ticareti suçunda parmak izi yeterli delil sayılır mı? Tek başına yeterli delil sayılmaz arkadaşlar. Parmak izinin bir delil olması için bu süreçlerle alakalı ihbar süreci, daha sonra teknik takip süreci, daha sonrasında bu fiziki takip neticesinde bir poşete veya bir uyuşturucu maddeye dokunulduysa veya farklı bir evden çıkma süreci varsa bunun evveliyatı önemli. Evveliyatına belirli teknik takip, fiziki takip, ihbar süreci, başka net bir suçüstü durumu, suçüstü görüntü durumunda o ilgili poşet, ilgili madde, yasa dışı maddeye bir dokunma durumu, orada net bir süreçler meydana gelmeden parmak izi tek başına delil değildir. Uyuşturucu ticareti suçunda parmak izi tek başına delil değildir. Uyuşturucu ticareti suçunda hassas terazi tek başına delil değildir. Uyuşturucu ticareti suçunda hassas terazinin delil olması için hassas terazinin bulunduğu yerde kullanım sınırının çok üzerinde bir madde durumu, öyle bir durum olmasa bile kullanım sınırının altında olsa bile bulaşık bir hassas terazi bu durumu veya birbirine paketlenmiş yakın derecede paketlenme süreçleri, daha da ötesinde dediğim gibi teknik takip, fiziki takip süreci ve uyuşturucu madde alıcısının bu kişiyi net teşhis edip aynı benzer maddelerini sanıklara tanık olan uyuşturucu madde alıcısında da bizzat benzer maddelerin ortaya çıkması önemli. İşte hassas teraziden girdik ya olaya. O belki alıcının aldığı maddenin üzerinde parmak izi çıkacak. Böyle bir durum olursa ticarete yönelik delil sayılabilir ama tek başına değil. Bu teknik, fiziki takip, hassas terazi, buna benzer net hukuki süreçlerin, tutanak mumizlerinin, bizzat tanık beyanlarının güçlü bir şekilde ortaya çıkması önemli. Uyuşturucu imal ve ticareti suçu nedir? Nasıl cezalandırılır? Uyuşturucu madde imal suçu üretim durumudur arkadaşlar. TCK 188 1 süreçlerine girer. Alt sınırı 20 yıl, üst sınırı 30 yıldır. Çok sıkıntılı, sert bir süreçtir. İmal durumlarında, üretim durumlarında madde sentetik madde ise yararında arttırılır 30 yıla çıkar. Lakin örgüt kapsamında işlenilme süreci olduğunda Türk Ceza Kanunu 188. maddesine istinaden bir kat arttırılma süreçleri oluyor. 25 yıl dedik. 25 çarpı 2 bir kat oluyor, 50 yıla çıkıyor. 50 yıl üzerinden 4'te 3 infaz durumu oluyor? Hayır arkadaşlar. Süreli hapis cezalarında en fazla 28 yıl üzerinden bir hapis cezası olabiliyor da örgüt kapsamında işlenildiği için 32 yıl üzerinden olur. Normalde 3'te 2 infaz süreci var da 4'te 3 infaz süreci 3'te 2'den çok daha sert olduğu için uyuşturucu madde ticaret suçlarında 4'te 3 infaz süreci vardır. O sebeple ben bu 32 yıl hapis cezasının 4'te 3 üzerinden Çektirilme süreci olmasını güçlü bir şekilde bekleriz. Yaşadığımız net infaz süreçleri de bu. Uyuşturucu ticareti ağır bir ceza mıdır? Çok sert bir cezalandırma sürecidir arkadaşlar. En alt sınırı 10 yıl diyorum zaten. TCK 188-3'ün alt sınırı 10 yıl. Tek başına 10 yıl. Yani sentetik madde ise 15 yıl, 18 yıl, 6 ay verilebiliyor arkadaşlar. Başka imal, ihraç, ithal durumların alt sınırı 20 yıl. Örgüt kapsamında işlenildiğinde 23 yıl, 25 yıl, 30 yıl verilebiliyor. Şöyle bir durum var. Birden fazla kişiye karşı işlenme süreçlerinde öyle zincirleme suç hükümleri falan yok. 3 farklı kişiye uyuşturucu madde ticareti yapıldıysa ayrı ayrı cezalandırma süreci oluyor. Yani 3 kere 12 yıl 6 ay, 12 yıl 6 ay, 12 yıl 6 ay cezalandırma süreci oluyor. 36 yıl yani 37,5 yıl, 38 yıl ceza verilme süreçleri olabiliyor. Şunu soracaksınız hocam diyeceksiniz, bu zincirleme suç hükümleri nasıl meydana gelebiliyor? Uyuşturucu madde ticareti suçunda arkadaşlar zincirleme suç hükümlerinin meydana gelmesi için farklı kişilere değil, aynı kişiye karşı farklı zamanlarda o yasa dışı maddenin satılması gerekiyor. Nasıl oluyor mesela hocam? Uyuşturucu madde ticareti suçunu işleyen kişi A kişisi olsun, alıcı da B kişisi olsun. A kişisi B kişisine karşı farklı zamanlarda uyuşturucu madde satarsa arkadaşlar bu sefer zincirleme suç hükümlerinden yararlanır. Ama o A kişisi B kişisine, C kişisine, D kişisine farklı farklı kişilere uyuşturucu ticareti suç fiiliyatını işlerse bu sefer ayrı ayrı cezalandırma olur. Onu söylemek istiyorum ben size. Farklı farklı dosyalar açılır. Dosyalar birleştirilebilir arkadaşlar. Birleştirilme süreçlerini görebiliyoruz. Uyuşturucu madde suçu birden fazla kişiye karşı işlendiğinde öyle bir zincirleme suç hükmü olmaz. Uyuşturucu madde ticareti suçunda zincirleme suç hükümlerinin uygulanması için aynı kişiye karşı farklı zamanlarda yasa dışı maddenin satılması gerekiyor. Aynı kişiye karşı farklı zamanlarda ayın 20'sinde, 25'inde, 28'inde esrar maddesi satmıştır. Tamam. Aynı kişiye karşı 20'sinde met maddesi, 23'ünde esrar maddesi, 26'sında skunk maddesi satmıştır veya aynı gün içerisinde farklı zamanlarda satma süreçleri olmuş olabilir. Öyle bir durum olursa zincirleme suç hükümleri meydana gelir. Ama bir kişi farklı kişilere satarsa, B kişisine, C kişisine, D kişisine satarsa o zaman ayrı ayrı cezalandırılır arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ben size. Uyuşturucu ticareti suçunda denetimli serbestlik kaç yıl arkadaşlar? Uyuşturucu ticareti suçunda denetimli serbestlik süresi 1 yıl arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ben size. Hani anlattım ya, 12 yıl 6 ay hapis cezasının kapalısı 4 yıl 4 ay 15 gün, açığı 48 ay, geri kalan 1 yılı denetim. 8 yıl 4 ay hapis cezasının 1 yıl 3 ay kapalı, geri kalan 48 ay açık cezaevinde, 1 yıl denetimli serbestlik süresi. Sadece 1 yıl oluyor arkadaşlar. Öyle 3 yıllık bir denetimli serbestlik süresi yok, bilginiz olsun. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tape kayıtları tek başına delil olur mu? Olmaz arkadaşlar. Tape kayıtları nedir? Teknik takip süreçlerinde Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesine istinaden gecikmesine sakınca olan hal süreçlerinde savcılığın verdiği kararla veyahut Savcılık karar verip daha sonrasında derhal bu CMK 135. maddesi iletişimin tespiti kararını bizzat sulh ceza hakimliğine onaylatması gerekiyor arkadaşlar. Veya sulh ceza hakimliği tarafından veriliyor. Maksimum 2 ay verilebilir. Daha sonra uzatılma süreçleri olabilir. Oradaki TAPE kayıtlarında uyuşturucu madde ticareti suçuna dair bir ticaret görüşmesi olsa bile arkadaşlar yine tek başına delil olmaz. O süreçlerin somut hale getirilmesi için, delillendirme haline gelmesi için teknik takip, TAPE kayıtlarının fiziki takiple bizzat ispatlanması gerekiyor. Fiziki takip neticesinde bizzat somutlaştırılması gerekiyor. Teknik takipten alınan yer, konum, zaman bilgilerine istinaden herhangi bir suçüstü durumu olmazsa, suç fiiliyatının gözüktüğüne dair net bir durum olmazsa yine tek başına TAPE kaydı suç fiiliyatını sabit gören, delillendirilen bir delil durumu olmaz arkadaşlar. Uyuşturucu ticareti suçunda içeriği net bir şekilde, kesin bir şekilde teşhis edilmeyen, teşhis edilse bile kişiler bu konuşma durumunu, tamam biz böyle konuştuk ama uyuşturucu madde ticareti suçunu kesinlikle işlemedim deseler bile yine bu TAPE kayıtları tek başına delil değil arkadaşlar. TAPE kayıtlarını oradaki yer, konum, zaman bilgilerine istinaden fiziki takiple somut bir hale getirilmesi önemli. Teknik takip, TAPE kayıtları tek başına delil değildir. O sebeple fiziki takip süreçlerinin bizzat ispat somutlaştırılması gerekiyor. Zaten teknik takipteki alınan bilgiler fiziki takip içindir arkadaşlar. Orada teknik takipten, TAPE kayıtlarından yer, konum, zaman bilgisi alınır. Yer, konum, zaman bilgisi alındıktan sonra öncesinde konuşlandırılır. Orada fiziki takip neticesinde emniyet mensuplarımız kişileri bekler. Oradaki ticaret süreçleri meydana geldikten sonra suçüstü durumu meydana gelir. Bunun tutanakları düzenlenir. Tutanak mumzileri kesintisiz fiziki takip neticesinde bu süreçleri sabit görürse bunları tutanağa yazar. Tekrardan Ağır Ceza Mahkemesi'nde ifadeleri alınır. Net bir şekilde biz burada süreçleri gördük derlerse oradaki tutanak mumzileri objektif tanık statüsündedir. Dosyadan ticarete yönelik ceza verilebilir. Onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Süreçler bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.